Ve artık gecemizin son maçına doğru geçiş yapıyoruz değerli izleyenler. Mert Küçükçelep ve Enis Yunusoğlu karşı karşıya gelecek. Bakalım bu maçta neler yaşanacak. Biraz daha genç iki sporcu karşı karşıya geliyor.
Evet.
Yasin Nurlu hocamızla birlikteyiz. Muay Thai milli takım antrenörü.
Evet, son maçla devam ediyoruz.
Neler bekliyoruz hocam artık son maçtan?
Ee, En- En- Enis ve e, Mert e, gençlik e, gençlerde son senelerini bitirip büyüklerde şu an e, yarışmalarına devam ediyor, devam ediyorlar.
Ve şimdi ringe gelecekler. Söz sevgili Mustafa Özben'de.
Teşekkürler sevgili İzgecan Günal. Ve işte gecenin son ve dokuzuncu maçı. Önce mavi köşede Trabzonlu sporcumuz gelecek ringe. seksen bir kiloda üçer dakikalık üç round üzerinden bir mücadele olduğunu hatırlatalım bir kez daha sizlere. Mert Küçükçelep.
Whenever dark is falling, you know the spirit of the party starts to come alive until the day is dawning. We can throw out all the blues and hit the city lights, 'cause there's music in the air and lots of loving everywhere. So give me the night. Give me the night. The evening action. A place to dine, a glass of wine, a little late romance. It's a chain reaction. See the people of the world coming out to dance, 'cause there's music in the air and lots of loving everywhere.
Mert Küçükçelep.
So give me the night.
Ve kırmızı köşede Tekirdağlı sporcu Enis Yunusoğlu. Trabzonlu sporcumuz yirmi dört yaşında, bir seksen iki boyunda, seksen bir kilogram ağırlığında. Osman Kuşçu ve Şahin Eroğlu yapıyor antrenörlüğünü. Ego Spor Kulübü sporcusu. O bir Trabzonlu. Beton Mert Küçükçelep.
Ve rakibi kırmızı köşede Tekirdağlı sporcumuz Rıfat Kaya antrenörü, Monster Fighting Academy sporcusu, yirmi iki yaşında, bir doksan boyunda, seksen bir kilogram ağırlığında, profesyonel Muay Thai'de iki maç yaptı. İlk, düzeltiyorum, bir maç yaptı, onu da kazandı. O bir dev, The Giant Enis Yunusoğlu. Karşılaşmanın ring hakemi uluslararası hakemlerimizden Sayın Hüseyin Gazi Sönmez.
Hüseyin Gazi Sönmez gecemizin artık son maçında mücadelemizin ring hakemi olacak değerli izleyenler. Mert Küçükçelep, Beton karşısında The Giant, Dev Enis Yunusoğlu seksen bir kilogramda. İşte bu iki sporcu dün karşı karşıya geldiler. Çok da sert bir yüzleşme ve şimdi de ringde kozlarını paylaşacaklar. Muay Thai U yirmi üç Teknik Kurul Başkanı ve aynı zamanda milli takım antrenörü Sayın Yasin Uğurlu hocamızla birlikteyiz. Hocam, nefis bir gece gerçekten ve harika bir maçla da bitireceğiz gibi gözüküyor şu anda.
Ben son yıllardaki en keyifli Muay Thai maçlarını izliyorum. Ee, bu, konu, bu konuda da hem Adana halkı şanslı hem e, T V sekiz buçukta e, başındaki sevgili izleyiciler de bu konuda şanslılar. E, nasipse e, Hakan Şadi hocamızın dediği gibi en yakın zamanda da rövanşlar var. Bu da demek oluyor ki daha kaliteli maçlar bizi bekliyor.
Ya kesinlikle çıta çok yükseldi ve daha yükseklerini de göreceğiz dedi zaten Hakan Şahade hocamız. Ee, hem kemer maçında bir rövanş sözü var, hem az önceki Cengaver Taylan Kemik Serdar Yiğiteroğlu maçında bir rövanş sözü var. Hakikaten yani bu maçlar keşke on beş kere yapılsa da izlesek, o kadar keyifli maçlar oldu şu ana kadar.
Evet, bir bu şunu gösteriyor. E, Türk milli takımının e, bütün sporcuları burada. Dünya dereceli sporcular burada. Yabancı sporcular da e, dünya ve Avrupa dereceliydi. E, gerçekten çıta en yüksek seviyede şu anda bu gecede.
Kesinlikle öyle Adana'da. Bakalım artık son maçımızda neler yaşanacak. Mert Küçükçelep ve Enis Yunusoğlu karşı karşıya gelecekler değerli izleyenler. Mavi köşede Mert Küçükçelep, kırmızı köşede Enis Yunusoğlu bizlerle olacak. Artık mücadelenin başlaması için son hazırlıklar yapılıyor. Değerli izleyenler, Wai Kru da sona erdi ve gecemizin son maçının artık startını veriyoruz. Güzel tekmelerle başladı Enis Yunusoğlu. Dizlerini kullanma çabasında Mert Küçükçelep. Tekrar ringin ortasındayız.
Konuşma.
Low kickler karşılıklı, güzel bir sağ çıkardı Enis Yunusoğlu. Teep isabetli.
Çok güzel.
Sol kroşeyi aradı Mert Küçükçelep. Yakın mesafeden yumruklar. Clinch öncesi tekrar uzaklaştı sporcular. Low kick. Sıyırdı rakibinin dizini. Yumruklarını kullanma çabasında kombinasyonu middle kick'le bitirdi ama son anda yakalandı. Güzel bir sol karaciğere doğru, ardından diz. Mert Küçükçelep. Ve Enis Yunusoğlu, gerçekten ikisi de hızlı başladılar maça. seksen bir kilogramdayız. üç dakikalık üç round izleyeceğiz her zaman olduğu gibi. Bir low kick denemesi. Güzel bir high kick. Bloklamayı başardı bunu Mert Küçükçelep. Şimdi clinch'te tabii Enis Yunusoğlu'nun bir boy avantajı var. Rakibine karşı sekiz santimetre daha uzun rakibinden.
Bunu da kullanmaya çalışıyor şu anda.
Clinch'te özellikle dizleriyle birlikte bunu kullanma çabasında.
Evet.
Son bir dakika otuz beş saniye ilk roundda güzel bir dirsek geldi.
Çok güzel bir dirsekler geldi.
Yakın mesafeden dirsekler devreye girmeye başladı. Low kick'i blokladı bu pozisyonda Mert Küçükçelep ama devamını da iyi getirdi Enis Yunusoğlu diziyle birlikte üstüne gidiyor rakibinin Mert şu anda. Kısa mesafeden dirseği aradı Enis Yunusoğlu. Tekrar ringin ortasındayız. Sağ kroşeyi aradı burada Mert Küçükçelep.
Sol dirsek geldi. Enis'ten bir cevap.
Sağ kroşe bir kez daha deniyor. Uzağa gelen, uzatarak attığı bu yumruklar Mert'in isabetli olursa tehlike yaratabilir. High kick geldi Enis'ten. Low kick ardından sol ve sağ kroşeler. Mert Küçükçelep, Enis Yunusoğlu mücadelesi yine çok heyecanlı geçiyor Star Fight Arena'da. Clinch'te bir diz Enis'ten ve Hüseyin Gazi Sönmez maçı tekrar ortaya doğru çekecek. Son yirmi saniye artık ilk roundda. Sol direk isabeti geldi. Dirseğini uzatma çabasında Enis. Mert'ten karşılık high kick bloklandı. Teep. Dirseğini yine kullanmak istiyor burada Enis Yunusoğlu. Mert bir an kendini sola doğru attı. İsabeti buldu ve ardından da mücadelenin ilk roundu sona erdi. Ne düşünüyoruz hocam?
Ee, Enis tabii e, maçı ilk roundunda daha kontrollü oynadı. E, boyunun da avantajını iyi kullandı clinch'lerde özellikle. Birkaç tane dirsek ve diz net vuruşları var. Mert genelde yumruktan ve kroşeden girmeye çalıştı. Ee, tabii çok güzel bir karşılaşma ama ilk roundda e, Enis'in bir tık üstünlüğü var.
E, Clinch'te de zaten e, bir yirmi, yirmi saniyede e, kitledi rakibini. Tekmeleri daha çok kullandı. İki tane de tip, e, net bir tipi var.
Evet.
İlk round e, Enis'in diyebilirim.
Peki gece hakkındaki genel yorumlarınızı alayım aslında, artık yavaş yavaş sona doğru da geliyoruz.
Ge- Gecede e, söylediğim gibi herkesin emeği çok büyük.
T V sekiz buçuk ekranlarında.
Hakan Şadi hocamızın emeği çok büyük. E, Almanya'dan gelen gece gündüz yanında olan İrfan Çelik e, abimizin de gerçekten emeği çok büyük. Adana Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve değerli sponsorlarla beraber Türkiye Muay Thai Federasyonu hep beraber bir bütün olarak bu geceye yansımış durumda. Maçlar harika, kalite A sınıf diyebilirim.
Kesinlikle öyle. İkinci rounda başlıyoruz. Mert Küçükcelep, Enis Yunusoğlu mücadelesinde high kick geldi Enis'ten. Low kick ile karşılık verme çabasında. Şimdi üstüne gidiyor rakibinin. Mert Küçükcelep biraz daha soğukkanlı kalma çabasında. Enis Yunusoğlu switch kick denemesi geldi.
Çok güzel.
Daha estetik teknikler göreceğiz. Middle kick'i yakaladı Enis Yunusoğlu ve Mert'i yere indiriyor.
Evet.
Teep denemesi koluna doğru geldi rakibinin Enis'ten. Şimdi low kick, ardından sol kroşe kaçtı.
Evet.
Güzel bir diz geliyor Enis'ten.
kırk beşe
Ardından da dirsek.
çok net bir dirsek kafaya.
Köşede bulduğu fırsatı çok iyi değerlendirdi.
kırk, kırk beşe de güzel kaçtı.
Bir dönen tekme denemesi. Enis bundan kurtulmayı başardı. Low kick'le karşılık veriyor rakibine. Güzel bir sol kroşe geldi. Mert Küçükcelep devamını getirebilecek mi? Enis iyi karşılık verdi rakibine. Dirsek bir kez daha yakın mesafeden. Ya o dirsekler gerçekten çok tehlikeli.
Bugün gecede iki tane biliyorsunuz kaş açılması oldu. Dirsek her an maçı bitirebilir. En tehlikeli vuruşların başında geliyor.
Kesinlikle öyle. Yani tam isabet vurduğunuz zaman zaten knockout'a gidebilirsiniz. Sıyırıp geçtiği zaman kaşta bir açılmaya sebep olma ihtimali oldukça yüksek.
Evet.
Gerçekten de Muay Thai sporunu zaten diğer ring sporlarından ayıran nokta da bu. Kroşeleri aradı.
En önemli özellik.
Mert Küçükcelep direkt yumruk isabeti var. Low kick. Enis direğini uzattı.
Mert e, yumruktan e, işi bitirmenin peşinde. Çeneye genelde yöneliyor. Ama görüyorsunuz bir dirsek daha.
Çok güzel dirsekler. Çok güzel dirsekler Enis Yunusoğlu'ndan. Dirseklerini daha iyi kullanan taraf şu ana kadar.
Evet. Enis, Enis yumrukları çözmüş durumda.
Tekirdağlı sporcu.
Direkt kırk beşe kaçarak dirsek vuruyor dikkat ederseniz. Mert de tabii bir nokta arıyor.
Evet, güzel bir tip daha geldi sol.
Kesinlikle öyle. Kroşeleri aramaya devam ediyor Mert Küçükcelep.
Evet.
Şimdi dönen dirsekler karşılıklı.
Çok güzel çar karşılaştılar.
İki isim aynı anda aynı şeyi düşündü.
Evet.
Enis köşeye sıkıştırma çabasında rakibini. Boksuyla kurtulma çabasında güzel bir diz. Enis Yunusoğlu.
Of, sol.
Low kick'e karşılık high kick. Çeneye de isabeti buldu.
Çeneye geldi.
Enis. Sol kroşe isabetsiz. Mert'ten sol direkt isabetli Enis'ten.
Evet.
Dönen yumruğu istedi. Mert olmadı. Ve diz geliyor.
Çok güzel bir diz.
Dönen dirsek denemesi. Amacına ulaşamadı Mert Küçükcelep. Aktif kalmaya çalışıyor Mert Küçükcelep. Ama Enis'ten çok güzel kontralar izledik İkinci round boyunca. Ve ikinci roundun sonuna geliyoruz.
Ee, evet yine e, kıran kırana ama Enis birinci rounddaki soğukkanlılığını yine korudu. Yine e, diz, dirsek ve tiplerle yine aynı sonuca gitti. Mert de son on beş saniyede de on saniyede de çok küçük bir e, yorgunluk belirtisi vardı. Güzel karşılaşma, hakkını yemeyelim. Üçüncü round her an her şey olabilir. E, çünkü gecede sürpriz maçlar vardı. Bazen sürpriz şekilde bitiyor. Muay Thai sporunda son bir saniyeye kadar kimin ne olacağı belli değil.
E tabii ki
Çünkü daha demin dediğiniz gibi dirsek ve diz işi her şeyi bitirebiliyor.
bir anda her şeyi bitirebilir. Bir anda her şeyi bitirebilir. Son ana kadar maçtan kopmamak gerekiyor gerçekten. Yani tabii ki birçok ring sporunda bu geçerli ama Muay Thai'de özellikle geçerli. Dirsekler ve dizler bu kadar işin içinde olduğu için. Çünkü son saniyede de olsa karşınızda bir açılma bir anda maçı kaybetmeniz anlamına gelebilir.
Evet. Her an bir döner dirsek maçın sonucunu değiştirebiliyor. Ee, tekrar biz Hakan Şadi hocamıza böyle güzel bir geceyi Adana halkına getirdiği için teşekkürümüzü sunuyoruz.
Son round artık. Mert Küçükcelep ve Enis Yunusoğlu karşı karşıya. Güzel bir sol direk geldi. Etkilenmedim bundan diyor Mert ve ardından sol kroşe isabeti, vücuda çalıştı. Çeneye doğru çıkma çabasında.
Sağ, sağ dirsek net sol diz, diz de geldi çeneye.
Low kickler. Bir low kick daha aradı. Olmadı. Enis üstüne gidiyordu rakibinin, oradan kendini kurtardı ama tekmesi isabetsiz Mert'in. Enis'ten middle kick. Tip isabetli. Dönen dirseği denedi. Ardından diz geliyor. Middle kick yakaladı onu Enis. Sağ kroşe isabetsiz. Low kick sol kroşeyle kontrolamayı denedi Mert. Olmadı. Mert Küçükcelep ve Enis Yunusoğlu karşı karşıya Star Fight Arena'da. Üstüne gitti rakibinin Mert. Orada
Buruna bir dirsek geldi ve bir yarılma var.
ya kısa mesafeden dirsekleri çok iyi kullanıyor gerçekten. Maç boyunca bunu gösterdi Enis Yunusoğlu.
Evet. Ee, bu Muay Thai'de de biliyorsunuz
Evet, hakem sayıyor.
E, boy uzunluğu çok önemli.
Kesinlikle.
E, Enis, Enis'in dirsekleri e, maçın başından beri devamlı geliyordu. E, İnşallah devam eder. Bir sakatlığı da yoktur sporcumuzun.
Şimdi burnundaki kanamanın ne durumda olduğu tabii önemli olacak.
Küçük bir şey var ama maç bitti.
Evet, bitiyor mücadele. Mücadele bitiyor değerli izleyenler. İşte o dirsekler ne kadar önemli, ne kadar tehlikeli olabilir demiştik. Ve o dirseklerin bir tanesi son roundda maçı da bitirdi Aslı Hocam.
Evet, müsabaka sona erdirildi hakem tarafından.
Evet, e, söylediğimiz dirsek, e, seyircimiz de bize hak verdi. Muay Thai sporunda her an her şey olabilir dedik ve demeden yirmi saniye otuz saniye sonra e, amacına <laughs> ulaşan bir dirsek oldu.
R S C geldi.
Kesinlikle öyle.
Referee stops the contest.
Ya tam isabet bir dirsek orada.
Sarıçam Belediye Spor Müdürü Sayın Kadir Gül'ü davet ediyorum.
Mücadele devam edemiyor Mert Küçükçelep.
Genç iş adamı Sayın Deniz Işın Coşkuner'i temsilen Sayın Yunus Emre Bal'ı ringe davet ediyoruz.
Enis Yunusoğlu galibiyetine ulaşmayı başardı. İki genç sporcu tabii karşı karşıya geldiler.
Beyaz Kağıt A Ş Yönetim Kurulu üyesi Fatih Doğrul adına Sayın Hasan
Evet.
İkisinin de kariyerlerinin devamını da takip etmek istiyoruz tabii ki.
Demir. Efendim sizi de ringe alalım lütfen. Kılıf Kolik, Sayın Nusret Öncü, Piton Döner ve Sayın Mehmet Taş.
İki milli sporcu, iki kardeş sporcu.
Buyurunuz efendim, kupaları takdim edilmesi, teşekkür plaketlerinin takdimi için.
İkinci maçında ikinci galibiyetini almış oldu Enis Yunusoğlu. Mert Küçükçelep de ilk kez mağlup oldu profesyonel kariyerinde.
Müthiş bir gece yaşadık. Adana Büyükşehir Belediyesi Sağlık Ekibi müthiş bir görev yerine getirdi.
Evet, artık mücadelenin sonucunun resmileşmesini bekliyoruz değerli izleyenler.
Sağlık ekibi için bir alkış alalım lütfen sizlerden.
Starfight Arena'da harika bir müsabaka daha geride kaldı.
Görev yerlerinden bir an olsun ayrılmadan pür dikkat takip ettiler
E, T V sekiz buçuk yayın ailesine ve sizlere çok teşekkür ediyoruz.
ve anında müdahale ettiler.
Mustafa Özmen Beyefendi'ye de çok güzel, e, geceye yakışır bir şekilde sunumlar yaptınız. Bizler Muay Thai camiası adına sizlere şükranlarımızı sunuyoruz.
Biz de tüm ekip adına sizlere ve tüm Muay Thai camiasına teşekkürlerimizi iletiyoruz değerli izleyenler. Evet, mücadelenin sonucu artık resmileşecek. Mert Küçükçelep, Enis Yunusoğlu mücadelesinde söz Mustafa Özben'de.
Evet, resmi olarak açıklama zamanı artık. Sonucu müsabakayı R S C ile referee stops the contest. Hakem maçı sona erdirdi ve karşılaşmanın galibi Kırmızı Köşe Enis Yunusoğlu.
Evet, Enis Yunusoğlu mücadeleyi kazanmayı başarıyor değerli izleyenler.
Tüm müsabakalarda görev yaptığı gece boyunca ring kızımız Sultan Yavuz.
Ve kupa töreni de yapılıyor.
Ring kızı Sultan için de bir alkış rica ediyoruz sizlerden lütfen.
Starfight Arena'da gerçekten muhteşem bir organizasyon. Ve Enis Yunusoğlu kariyerindeki ikinci galibiyetini almayı başardı.
Sarıçam Belediye Spor Müdürü Sayın Kadir Gül, genç iş adamı Sayın Deniz Işın Coşkuner, ring temsilen Sayın Yunus Emre Bal, Beyaz Kağıt A Ş Yönetim Kurulu üyesi Sayın Fatih Tuğrul adına Sayın Hasan Demir, Kılıf Kolik Sayın Nusret Öncü, Piton Döner Sayın Mehmet Taş.
İkinci maçında. İşte bu muhteşem plaketler de bir kez daha ekranlarımıza geliyor. Hakan Şahade gerçekten bu gecede tüm ayrıntıları düşünmüş. Kendisine de buradan bir kez daha bu başarılı gece için tebriklerimizi iletelim.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
İşte organizatör Hakan Şahade ile kapatıyoruz geceyi.
Star Fight Arena'da harika bir gecenin sonuna geldik.
Çok teşekkür ediyoruz. Siz değerli misafirlerimize de sağlıklı günler dileyerek kapatıyoruz.
T V sekiz buçuk ekranlarında tam dokuz nefis Muay Thai mücadelesi sizlerin karşısındaydı.
Sayın Şahade.
Biz çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken aynı keyfi almışsınızdır.
Ben başta bu e, gecede emek veren sporcularımıza, antrenörlerimize ve hakemlerimize çok teşekkür ediyorum.
Başta gecenin organizatörü Hakan Şahide olmak üzere gecenin organizasyonunda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz ve artık sizlere de veda ediyoruz değerli izleyenler.
Hakemleri de burada buraya almak istiyorum. Sayın hakemlerimiz
Ring anonsörümüz Mustafa Özben, yönetmenimiz Teoman Kozan ve ben İzgecan Günal.
perde arkasında gerçekten başarılı maçlar yönettiler.
Yayının size ulaşmasında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımız adına hepinize iyi geceler diliyoruz.
Ee, çok güzel maç olduğunu düşünüyorum. Güzel bir Muay Thai gecesi oldu. Sayın Federasyon Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Kickbox heyecanı, Muay Thai heyecanı, ring sporları heyecanı T V sekiz buçuk ekranlarında sizlerle olmaya devam edecek.
Eşiyle bizi buraya burada onurlandırdılar.
Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
Eşimi de buraya davet ediyorum. Benim en büyük destekçim. Sayın Mehmet Karaca ve İrfan Çelik, siz de buraya istiyoruz. Emekçiler gelsin. Benim eşim nerede? Sayın misafirler, siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bu gecede sponsorlarımıza gerçekten çok büyük katkıları oldu. Benim sporcularım da gelsin. Hakemlerimizden sonra.